Ayla.
Efendim anneciğim.
Gitmiyor muyuz kızım?
Nereye efendim, hayrola? Maşallah pek de güzel giyinmişsiniz.
Evet anneciğim, nereye sabahın bu saatinde?
Kurban alacağız ya kızım. Paramı da hazırladım.
Aman efendim aman. Para mara içeride konuşalım bunları. Duyan da bir şey sanacak.
Gel anneciğim.
Efendim konuşmayın bunların yanında böyle ulu orta kurban murban. Aç gözlüler. Hemen diktiler kulaklarını baksanıza.
Giyinmiş kadıncağız efendim. Siz de alırız demeseydiniz.
Alırız dedim ama efendim bugünden mi? Nerede bakacağız hayvana?
Ne diyor o kızım?
Erken diyor anneciğim, erken. Bayrama daha 3 gün var.
Fiyatlar da çok yüksektir bugünlerde. Alalım ikinci günü hemen kestiririz, o gün biter.
Hayvana bakacak yerimiz de yok anneciğim şimdiden alırsak.
Hayır efendim, alınacak. Paramı da hazırladım.
Paranız dursun efendim, kaçmıyor ya. İkinci gün belki biraz ucuzlar.
Ne diyor kocan kızım öyle kaşlarını kaldıra kaldıra?
Fena bir şey söylemiyor anneciğim. Bekleyelim birkaç gün daha diyor adamcağız.
Hayır efendim, bekleyemem. Ben böyle görmüşüm kocamdan.
Ah muhterem ah, ne işler açtınız başımıza.
Rahmetli fitresini verirdi, zekatını verirdi. 3 tane de koç keserdi her bayram.
Üç mü dedi?
Evet efendim 3, bazen dana.
Yok deve.
Şöyle bir tutardı koçların boynuzundan.
Pehlivan maşallah, pehlivan. Pst, çekil karşımdan. Al da hemen et kokusunu.
Tepinmeyin öyle efendim. Korkma yavrucuğum sen canım.
Ayla Hanım, ben tepinmiyorum. Beygir yok sizin karşınızda.
Söyle kocana sallanmasın, gidiyoruz. Giysin üstünü başını.
Duydunuz mu efendim?
Duydum efendim, duydum. Bugün de bunu tutturdu. Gidelim de bari görsün gözüyle fiyatları.
Ha tontoş. Canım.
10 dakika olmadı daha Sevim.
Cemil'cim bitiremeyeceğiz bu işi sonra.
Telaşlanma Sevim. Haftaya teslim. Ben bir işe el attım mı biter. Bitiririm.
Otur hadi otur da görelim.
Gör Sevim. İçkim yok, sigaram yok. Benim adım Cemil.
Sen yine bu içki lafını ağzına çok almaya başladın son günlerde. Ne oluyor?
Ne olacak Sevim? Sözün geliş.
İnşallah.
Sabri Bey olabilir.
Ne istiyor?
Katil dün akşam eve bir kadın getirmiş. İmza topluyor herhalde.
Getirir getirir canım, bekar adam bize ne? Aa, o da artık.
Aa, buyurun.
Biz geldik.
Ortalıktan deni kusura bakmayın.
Niye geldiniz? İmza mı topluyorsunuz?
Ne imzası efendim, provaya geldik.
Prova mı? Ben o kumaşı daha kesmedim bile.
Perşembeye demiştiniz ama Sevim Hanım.
Siz de karar verecektiniz ama modele şekerim.
Hı.
Ne diyor kızım, biçmemiş mi?
Çok işimiz var teyze. Bak haftaya gelin haftaya.
Haftaya kadar bekleyemeyiz.
Ne yapalım? Siz de karar verseydiniz o zaman. Alın kumaşınızı.
Şşş, nasıl konuşuyorsun Cemil?
Bedava diktirmiyoruz efendim. Ne bu çalımlar?
Biz de dikmiyoruz efendim. Elimizde yüzlerce seri iş var. Bakın sizin paranıza kalmadık.
Öyle mi?
Öyle.
Hadi anneciğim gidiyoruz.
Buyurun.
Nerede kumaşımız, onu da alalım.
Ay bir dakika şekerim, karar verin hemen biçerim. Ne var bunda bozulacak?
İstemez efendim, istemez, başkasına diktiririz.
Burada mı soyunacağım Ayla?
Ay yok anneciğim, ne yapıyorsunuz? Sapıttınız mı? Sabri Bey, geldik.
Ha, uyandınız mı efendim? Hayırlı sabahlar. Buyurun, buyurun.
Oturun anneciğim. Çayınızı hemen koyuyorum. Aa, ne oldu yine efendim? Kavga mı ettiniz birileriyle?
Hayır efendim. Yukarıdaki baykuşla haydutun futbol atışması.
Aa,
Büyük hanımın canı mı sıkkın biraz? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Ayla nerede benim sütüm?
süt de var anneciğim, ısıtıyorum. Haklısınız efendim, tersinden kalkmış gibi bugün.
Ayla niye ekmek kızartmadın?
Kızartırım anneciğim, 2 dakika sürmez. Daha yataktan yeni kalktınız.
Kızartıyor efendim, sinirlenmeyin. 10 tane eli yok ki kadının.
Rafadan mı bu yumurta?
Galiba katı olmuş biraz anneciğim.
Ne diyor?
Katıymış efendim, katı.
Yemem. Söyle rafadan yapsın.
Allah Allah. Şekeri mi yükseldi yine bunun acaba? Neredeyse yumurtayı kafamıza atacak.
Üstüne gitmeyin efendim, olur bazen öyle. Koyarım şimdi bir yumurta daha.
Oh maşallah. Katı oldu, ver Tontoş Hanım'a mideyi indirsin. Ne bu bolluk? Pıst! Sen de öyle yalanıp durma karşımda.
Söyle ona karabiber getirsin.
Baş üstüne efendim. Oo, bu sabah hakikaten dehşet saçıyor büyük hanım. Duydunuz mu?
Duydum efendim, duydum, karabiber.
Hayrola efendim? Sizde bugün bir şey var. Kötü bir rüya mı gördünüz yoksa?
Gördüm ya, hayırlara tebdil.
Hayırdır inşallah.
Ayla'yı kaçırdılar.
Ayla'yı mı kaçırdılar? Allah Allah! Duydunuz mu? Kim kaçırdı efendim?
Kim olacak? Vasfi vardı bizim komşunun oğlu. Sümsük, bunun sevgilisi.
Sevgilisi mi? Vasfi.
Bu da nereden çıktı efendim?
Aa, ne sevgilisi efendim, saçma saçma konuşmasanız anlamadan dinlemeden.
Babası hoşlanmazdı o Vasfi'den rahmetli. 3 kere istemeye geldi, geri çevirdi.
Oo maşallah efendim. Ne fırtınalı aşk maceraları yaşamışsınız öyle.
Ne aşkı efendim aa? O sümsük Vasfiye mi kaldım ben?
Yine bize gelmişlerdi, anne babası da yanında. Ayla istiyorlar. Rahmetli bir sinirlendi.
Rahmetli. Rüyada.
Evet. Kalktı ayağa, bağırmaya başladı. Kalbi tutmaz mı birden? Odanın ortasına yığılıverdi kaldı.
Duydunuz mu efendim? Sizin yüzünüzden kaç kere ölecek bu rahmetli?
Aa yumurta!
Cafer! Al şunu.
Bu ne?
Bilge Hanım'ın reçetesi, hemen alınacakmış bu ilaçlar. Çık Nazan Hanımlara al parasını.
Oo, sabahtan beri çık in. Şükrü Bey de şimdi geldi. Tüh!
Dırdır etme hadi. Zatürreymiş kızcağız, çok ayıp. İğne vurması lazım hemen.
Yapma be, vah vah. Kes, münafık. Dövdürecek misin katile bizi? Buyurun.
Ne o?
Şükrü Beylere. Kız zatürre olmuş. Ateşler içinde yatıyormuş.
Vah vah. Baktı mı kızıl?
Baktı baktı. Çok kötü demiş o da. Yengeler, babaanneler hepsi başında. Babası da geldi şimdi.
Biz de bir geçmiş olsun deseydik efendim.
Deriz efendim deriz. Kalabalıkmış başları baksanıza. Şu lafı bitirelim de önce buyurun.
Hangi lafı efendim?
Şu çapkın Vasfi hikayesi efendim. Baştan anlatsın da büyük hanım etraflıca.
Anam.
İşine bak sen. Bizi mi dinliyorsun?
Yok efendim, ne münasebet. Bana ne Vasfi'den masbiden.
Buyurun efendim. Kapıcıların diline düştük işte. Beğendiniz mi yaptığınızı?
Düşeriz efendim. Daha çok düşeriz. Buyurun evde konuşalım.
Ayla, öteki modelimi diktirseydik yoksa kızım.
Ne bileyim ben anneciğim, siz seçtiniz.
Ah maşallah. Hanımefendi model derdinde. Çatlak çatlak. Niye tutuyorsunuz beni efendim? Bırakın. Ağız burun nasıl dağıtılırmış göstereyim.
Aman efendim, sizin de afra tafranız burada bize. Dağıtsaydınız o zaman.
Ayla, ne oldu elbise provası kızım?
Hey Allah'ım!
Gideriz anneciğim, görmüyor musunuz Sabri Bey'in halini?
Ne varmış efendim halimde?
Daha ne olacak efendim? Aynaya bir bakın şöyle, gözünüz dönmüş.
Ne zaman gideceğiz evladım provaya?
Gideriz anneciğim, acelesi yok.
Delilerin içinde kaldım Allah'ım.
Yalnız gidiyor haydut. Kapattı kadını eve.
Vursalar da şunu kurtulsak.
Ayla hadi gitmiyor muyuz provaya kızım?
Gidiyoruz anneciğim. Aa, Tontoş söyle kızım babana. Biz Sevim Hanımlara gidiyoruz provaya.
Pst, duyduk. Nereden babası oluyormuşum onun?
Ne diyor kızım o gene? Hayvana kötü bir şey mi söylüyor yoksa?
Aldırmayın anneciğim siz ona. Söylenmediği gün mü var? Hadi biz gidelim provamıza.
Cehennem olun. Söyle onlara bir saatten önce dönmesinler, ders yapacağım.
Allah Allah. Misafirliğe mi gidiyoruz biz insanların evine? Söyle kızım sen de babana, işimiz biter bitmez buradayız.
Sen de söyle. İkide bir babası babası deyip durmasın. Vallahi kuyruğundan tuttu mu fırlatır atarım sokağa.
Aa, daha neler artık, çıldırmış.
Ne diyor kızım?
Fırlatır atarım diyor anneciğim Tontoş'u sokağa.
Elleri kırılasıca. Korkma kızım, bir şey yapamaz. Ah rahmetli Rüknettin'im olacaktı ki şimdi. Gösterecekti ona. Yat sen yat.
Biz hemen geliyoruz. Kıskançlıktan ne yapacağını şaşırdı artık.
Şaşırdım. Vallahi şaşırdım. Yapamayacağım ben bu delilerle muhterem. Yiyip bitirdiler beni, yiyip bitirdiler. Vasfi dediler, sesimizi çıkarmadık. Bugün de Turan Bey çıktı. Ben ne yapayım? Geyik mi asayım şu duvara? Vallahi attıracaklar tepemi bir gün. Çıkaracağım beylik tabancamı. Bık!
Buyurun.
Ayla Hanım duydunuz mu? Bir kaşık da şeker.
Duydum efendim, koyuyorum.
Zahmet oluyor şekerim.
Zahmet mi olur efendim? Komşuyuz şurada.
Üzülmeyin artık Sevim Hanım, bulundu ya.
Çok şükür.
Hanginizin kocası evden kaçtı kızım?
Benimki işinde efendim.
Kaçan maçan yok efendim. Bulundu, bulundu.
Sevim Hanım buyurun.
Sağ ol. Ah Cemil ah!
İçin için hepsini efendim.
Afiyet olsun Sevim Hanım. Az heyecan atlatmadınız.
Bitirdi bu adam beni, bitirdi. Allah kahretsin.
Geçimsizlikten mi kaçtı kocan evden kızım?
Hayır efendim, kaçan yok. Benim koca işinde.
Kaçan yok anneciğim. Tedavi için hastaneye gitmiş, hastaneye.
Başladı yine maşallah herkesi birbirine karıştırmaya.
Ölmüşlerinizin canına değsin.
Afiyet olsun.
Nasıl şimdi? Biraz daha iyisiniz inşallah.
Hı hı.
Erkek de evden mi kaçarmış Allah Allah. Duyuyor musun Rüknettin, ne günlere kaldık.
Duyuyordur efendim. Anlatın, anlatın. Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah.
Kavga mı ettiniz kocanla kızım?
Hayır efendim, benimki dükkanda. Kavga falan yok.
Eskici.
Buyur teyze.
Ne verirsin buna evladım?
Bakayım.
Çıldırdınız mı efendim siz?
Yepyeni pardösüyü nasıl satarsınız? Allah Allah! Sen de bakacaksın ha?
Yok efendim, alacağımdan değil de.
Sus sus! Atlayıverdin hemen. Vallahi bir daha böyle bir fırsatçılığını görürsem adamını attırmam bu kapıya.
Ne veriyor evladım?
Girin efendim içeriye siz de. Ne verecek soyguncu?
Ayıp oluyor ama ha.
Sus! Seni fırsatçı. Demek şurada olmasam... Yazık yazık. Siz de evde bir şey bırakmadınız efendim maşallah. Buyurun içeri.
Yine kime bağırıyorsunuz efendim?
Annenize efendim.
Aa, çok ayıp. Koskoca kadına nasıl bağırırsınız öyle?
Nasıl bağırmam efendim? Pardösümü satıyor bugün de.
Eski kızım baksana partal giyilmez ki artık.
Ben giyiyorum efendim. Bir şikayetim yok. Ayla Hanım, annenize sahip olun biraz, çıldırdı. Evde ne bulursa satıyor.
Çamaşır yıkıyorum efendim, görüyorsunuz. Balkonda 2 saat ona buna laf yetiştireceğinize siz sahip olun biraz da.
Vallahi aklımı bozacağım. Yatıracaksınız beni tımarhaneye. Hangi birinizle uğraşayım efendim? Kadın neredeyse bizi de satacak eskiciye.
Ayla ne söylüyor kocan öyle kaşlarını kaldıra kaldıra?
Satılık değil o pardüsü anneciğim, onu söylüyor. Giyiyor daha Sabri Bey.
Hah. Alın efendim, saklayın şöyle sandıklardan birinin dibine, bulamasın. Bak bak, hala gözü üstünde.
Leğenmeyen bir şeyler alırdık hiç olmazsa kızım. Bir işe yarasın.
O adam eskici değil anneciğim. Koyayım da dolaba şimdilik. O hurdacı, hurdacı.
Aferin kızım, baba da çekmişsin. Rahmetli de böyleydi. Evde eski eşya tutmazdı. Fakire fukaraya verirdi.
Biz de vere vere Eminönü Camii'nin önünde el açacağız muhterem. Sonumuz o büyük hanımın sayesinde.
Gitti gelemedi bu Cafer'de. Ders mi var efendim bugün?
Var efendim. Dünden beri 50 kere söyledim. Bir saate kadar gelecek çocuklar.
Niye bize saatini söylemiyorsunuz efendim? Bizim de ona göre işimiz var.
Söyledim efendim. Onu da söyledim. Dinlemiyorsunuz ki kocanızı. Aklınız kim bilir nerede.
Nerede olacakmış efendim?
Bilmem artık.
Sakin ol kızım. Baban çalışma yapıyor.
Karıştırmayın efendim lütfen şimdi anasını babasını.
Ayla.
Aa, o ne anneciğim?
Vasfiye benzettim bunu.
Vasfiye mi efendim? Niye çıkardınız şimdi o pis herifin resmini? Mahsus mu yapıyorsunuz?
Hayır anneciğim, Vasfi değil o, Turan Bey.
Aa, Turan mı bu?
Turan Bey mi? O da nereden çıktı şimdi?
Annemin albümünden.
Akrabanız falan mı? Niye saklıyorsunuz bu katil suratlı herifin resmini albümünüzde?
Ne akrabası efendim, komşu komşu. Aman anneciğim, siz de niye çıkarırsınız bunları ortalığa?
Ne bileyim ben.
Bir dakika efendim, anlayalım. Bunun da mı gözü vardı sizde yoksa?
Aman efendim, geçmiş gün ne olmuşsa olmuş, karıştırmayalım şimdi.
Ayla ne diyor Sabri Bey kızım?
Çıldırmış anneciğim, ne yapacağını şaşırdı adam kıskançlığından.
Bu da mı kızınıza talipti yoksa diyorum efendim? Bu aşağılık suratlı Turan da.
Aa, hiç de çirkin sayılmaz.
Bu da istedi evladım. Bu da çok gitti geldi kapımıza.
Öyle mi? Vay efendim vay.
Aa, aa, aa!
Mahalleyi birbirine katmışsınız da haberimiz yok.
Niye yırttınız efendim? Yazık değil mi? Hatıra!
Elleri kırılasıca.
Hatıra ha, hatıra. Ah muhterem ah. Görüyor musunuz kızınızın marifetlerini? Anası da durup durup bohçalardan eski aşıkları çıkarıyor. Vasfiler masfiler maşallah efendim. Sizin maziniz de epeyce kalabalıkmış.
Bizim de kendimize göre genç kızlığımızda peşimizden koşanlar vardı efendim elbet. Olmayacak mıydı?
Ziyade olsun efendim. Biz yeni öğreniyoruz. İyi ki büyük hanım o rüyayı görmüş de. Baksanıza. Uğrunuzda intiharı bile göze almış adam.
Aman efendim, siz de amma büyüttünüz. Komşu çocuğu.
Komşu, ırz düşmanı. İnsanın başına ne gelirse öyle sinsi yere bakan yürek yakanlardan gelir zaten.
Aman, 50 tane kalbim olsa birini vermem ona.
Kaç yıl sürdü efendim bu ilişki?
Ne ilişkisi efendim? Ah, uzaktan uzağa iç çekmek.
Olmaz efendim. Öyle uzaktan uzağa iç çekmekle olmaz. Bilelim. Adam sizi kaçırmaya kalkmış baksanıza. Dolaşma sen de şimdi ayak altında.
Aa, ne istiyorsunuz efendim tontoşumdan? Aa, Vasfiye kızmış. Gel canım.
Geberesice.
Durup durup mazinizden bir şeyler çıkıyor. Bugün Vasfi, yarın Basri. Nerede anneniz? Gelsin de anlatsın şu hikayenin aslını.
Ayla.
Aa, o ne anneciğim?
Kumaş. Belki 30 yıldır duruyor. Diktireyim diyorum.
Eski defterleri karıştırmaya başladı bugün anneniz. Hayırdır inşallah.
Ayla, o bir hanım vardı terzi. Nerede oturuyor o?
Yukarıda anneciğim, Sevim Hanım. Çıkarız bir ara.
Siz bırakın da şimdi onu efendim, şu Vasfi'yi anlatın, Vasfi'yi.
Teyze bu tam sana göre.
Karışma sen Cemil.
Ne diyor kızım?
Bu tam sana göre diyor anneciğim.
Ben anlarım. Benim adım Cemil.
Rahat bırak kadını Cemil. Başladın yine.
Yok yok. Rüknettin'in bana öyle şeyler giydirmez. Kıskanır.
Rüknettin kim?
Sana ne Cemil? Kimse kim? Kadın kadına konuşuyoruz şurada. Odana gitsen hadi.
Babam efendim, babam. Rahmetli. Yabancı değil.
Kıskanç mıydı teyze?
Ne diyor kızım?
Babamı soruyor anneciğim, babamı. Kıskanç mıydı diyor.
Kıskançlı ya. Rahmetli hele bana biri şöyle bir yan baksın, patlatıverirdi tokatı.
Oo, sert adammış.
Belli canım fotoğrafından o ne bakışlar.
Cemil oyalama kadını da seçsin bir model.
Hadi anneciğim, karar verin de kalkalım. İşleri var Sevim Hanımların.
Ay aşk olsun, onun için demedim hayatım, rahatınıza bakın.
Likör vereyim mi teyze?
Aa, aman efendim sakın duymasın. Hasta oluyor sonra.
Allah Allah, Cemil ne yapıyorsun?
Misafir bu Sevim.
Misafir mi bekliyordunuz?
Yok canım, uyduruyor, ne misafiri?
Burada mı Ayla Hanımlar?
Buradalar. Sabri Bey geldi Sevim.
Buyurun buyurun.
Ay niye geldiniz Sabri Bey?
Merak ettim de efendim. Ne provasıymış bu kadar uzun, bir bakayım dedim.
Prova değil efendim, henüz bakıyoruz, karar veremedik.
Teyze hiçbir şey beğenmiyor ki.
Ayla niye gelmiş o kızım?
Merak etmiş bizi anneciğim.
Ettim efendim, ettim. Elbise provası bahanesiyle evden çıkıp komşunuzun oğlu Vasfi tarafından kaçırılır maçırılırsınız da.
Vasfi kim?
Irz düşmanı bir ahlaksız. Suna Hanım kendisini iyi tanıyor, anlatsın.
Ne? Buralarda mı oturuyor?
Rüya efendim, rüya. Duyan da bir şey sanacak. Aman Sabri Bey siz de yani.
Rüya değil efendim. Hakikat. Aşığınızmış işte.
Aşık mı?
Ahlaksız ırz düşmanı. 3 defa istemiş Ayla Hanım'ı. Rahmetli vermeyince...
Kaçırmaya mı kalkışmış? Vay namussuz! Nerede o?
Ayla ne anlatıyor Sabri Bey kızım?
Aman anneciğim, sümüklü Vasfi. Başka laf yok. Siz de ne anlatırsınız şu rüyanızı? Çıldırdı adam bakın.
Çıldırırım efendim. Her erkek çıldırır.
Ben de olsam çıldırırım. Haklı. Nasıl kaçırırmış benim karımı namussuz?
Şşş, karışma sen bu işlere Cemil.
Buraya mı gelmiş o terbiyesiz? Tükürmezsem yüzüne.
Bak hala orada durmuş şeker satıyor ahlaksız.
Bırakın efendim. 3-5 kuruş ekmek parası. Ne zararı var size?
Bırakamam efendim. Teşekkür ederim. Bugün şeker satar, yarın patlıcan. Kaçak satış yaptırmam kapı önünde.
Pasta yok mu kızım şunun yanında?
Yok anneciğim, maalesef. Keşke alsaydınız gelirken.
Keşke.
Pasta sayıklamaya başladı yine maşallah anneniz. Kaç acaba şekeri bir ölçtürsek?
Bana bir şey söylüyor.
Yok bir şey anneciğim. Bana bana.
Bakın nasıl duyuyor maşallah işine gelenleri.
Bu ne evladım, 5000 lira bir koç.
Milyon efendim, milyon. Binlerde kalmış hala zavallı.
O paraya eskiden Fatih'te 3 katlı ev alınırdı.
5 milyona mahalle alınırdı efendim, mahalle. Ne diyorsunuz siz?
Şeker, şeker,
Bak yine başladı avaz avaz bağırmaya ahlaksız.
şeker.
Aa, bırakın efendim, için çayınızı. Ne zararı var şimdi size adamcağızın?
Hayır efendim, bırakamam. Otorite boşluğu yaratamam apartmanda. Ne güzel olurdu şimdi yarım saat şurada.
Ya harika olur vallahi.
Hadi evladım, uykunuz geldiyse yatın. Siz bana bakmayın.
Bunun uyumaya niyeti yok efendim.
Vallahi ben uyuyacağım şimdi esne esne.
Şeker. Şeker.
Vay koçum, şekerciliğe mi başladın?
Buyurun efendim, iyi akşamlar. Başladık ama rahat bırakmıyor ki bu domuz.
Ne karışırmış? Söyle komşuma yakarım. Vatandaşa carçurt yok.
Allah razı olsun.
Herif perdenin arkasından bize bakıyor Yavuz.
Farkındayım Afitap. Çıkar şimdi o delikten. Yürü. Dayanamaz cazibemize.
He, ciğerini bilir vallahi Yavuz Bey onun ciğerini. Buyurun.
Efendim iyi akşamlar. Gidiyor musunuz? Aldınız inşallah uykunuzu.
Aldık komşum. Memnunuz otelimizden.
5 yıldızlıymış hakikaten.
İyi akşamlar efendim.
Yengeciğim hürmetler.
Acele ettiniz efendim, kalsaydınız biraz daha.
Acelemiz var komşum. Hanımefendi yetiştireceğiz. Sahne alacak.
Pek güzel efendim, pek güzel. Sefa ile.
Bye.
Ne alacakmış kızı?
Sahne alacakmış anneciğim.
Cehennemin dibine.
Yavuz Bey söyle şunu, uğraşmasın bizimle.
He. Komşum rahat bırak vatandaşı. Külahları değişmeyelim. Mani olma ticaretine.
Bırakalım da efendim. Belediye ile başımız derde girebilir.
Yavrum buyur.
O kadar söylüyorum işte komşu.
Hayır.
Oynatma şu ellerini komşu. Hasta etme adamı akşam vakti.
Efendim pardon.
Allah razı olsun. Buyurun.
Tüh midesine. Bula bula bunu bulmuş bu da.
Aman anneciğim yavaş.
Aman efendim ne yapıyorsunuz? Yolduracak mısınız bizi tavuk gibi? İçeri lütfen, içeri, içeri.
Oh.
Sabri Bey nereye gitti kızım?
Burada anneciğim, kapıcılarla konuşuyor. Uykunuz geldiyse yatın isterseniz biraz.
İyi böyle iyi. Sonra gece uyuyamıyorum Ayla.
Oturuyor musunuz? Oturun oturun, hava güzel. Biz de Sevim'le dikişe başladık.
Ah, aman baykuş, sana bir şey soran oldu sanki. Aa, ne olmuş buna?
Dayak mı yedin?
İş kazası iş.
Dayak o dayak.
Bak zaten kafam bozuk, çıkmayayım oraya.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol.
Sevim koş, Sedat'ı dövmüşler Sevim koş.
Bismillah.
Gel anneciğim.
İşte o kadar söylüyorum. Hadi bir daha göreyim.
Anam.
Ha, ne olmuş buna?
İş kazasıymış efendim.
Buyurun iyi günler.
İyi günler.
Geçmiş olsun Sedat Bey, ne oldu başınıza?
Ayının biri sandık düşürdü koçum. İş kazası.
Vah vah.
Anam buyurun.
Eyvallah. Türkan Hanım geldi mi?
Gelmedi daha ama gelince haber verelim mi, görünecek misiniz?
Yok yok, başım dönüyor, yatacağım hemen. Tak, ayakta duramıyorum.
Vah vah, geçmiş olsun.
Bakışları değişmiş.
Katil dövmüş onu, katil.
Oh iyi olmuş. Kim bilir ne numaralar çevirdi yine.
He. Tak tak.
Tak babacığım tak tak. Olsun. Siz söylemiştiniz ama Sabri Bey.
Belliydi böyle olacağı efendim.
Ama bize ne, girelim evimize. Anneciğimin de uykusu geldi zaten.
Aa, öyle mi? Yatıralım sizi biraz efendim, buyurun.
Buyurun. Nereye gidiyoruz evladım?
Evimize efendim, evimize. Ayla Hanım yardım edin lütfen.
Görüyor musun aşkı? El ele koca karıyı uyutacaklar.
Allah muhabbetlerini artırsın.
Biz de unuttuk.
Rahat dur rahat. Bahar'ın başı da vurdu herhalde.
Bayram şekeri çok taze.
Sesin çıksın biraz sesin. Ne öyle korka korka?
Bayram şekeri bunlar çok taze.
Ha geldi domuz, gözün aydın.
Gelsin.
Nerede kaldınız Sabri Bey, merak ettim.
Kurbanlıklara baktık efendim. En küçüğü 3 milyondan başlıyor.
3 milyon mu? Uf.
Hayrola, şekerciliğe mi başladın?
Kimseye zararımız yok efendim. Şurada sessiz sessiz.
Hayır efendim. Sattırmam kapımın önünde. Topla şunları.
Öyle bir satar ki bizim de kapımızın önü burası.
Ha, hadi bakayım sattırma.
Topla dedim. Vallahi tutarım zaptı.
He, tutarsa tut.
Yavaş evladım, ne yapıyorsun?
Ay yavaş olun Sabri Bey, tepişmeyin öyle. Düşürecek misiniz anneciğimi?
Tepişen yok efendim.
Aç kapıyı kızım, yoruldum.
Açıyorum anneciğim.
Şu kadına dua edin. Gösteririm şimdi ben size.
Göster bakalım.
Devam et işine sen be. Ukala. Ne gösterecekmiş?